Block oynuyoruz.
Hadi gir.
Evet. Bombalama. Oo.
Evet arkadaşlar, bugün Eyüp'le beraber Skyblock oynuyoruz.
Lan <laughs>
Oğlum yapacağım.
Allah. Allah.
Oğlum bak blok kırdım. Oğlum sana gidiyor.
Lan. Lan Allah.
Oğlum bir iki blok yapalım da. Aha tamam, yaptım iki blok. Yerimiz artık iki blok. Bu arada artık Eyüp'ün de YouTube kanalı olacak.
İmdat, ben burada kaldım lan.
Aç diye aç, aç diye şey yaptı. Karakterim nasıl?
Eymen, ben burada kaldım.
Karakterim nasıl?
İyi lan. İyi Eymen. Ya yardım et.
Eyüp şu an oyundan ayrıldı dedi.
Ne? Hı?
Eyüp'ü bekleyeceğiz sanırım. Odun çıktı bu arada. Bunu her zaman şey blok olduğunu anlayabilirim. Belirgin bir şey bile gerek yok. Çünkü parlıyor parıl parıl. Reklam çıktı. Eyüp'e şu an. Ben de var odun kırayım da yerimizi bir güzelleştirdik. Aha geldi.
Ay ben merhaba.
Tamam Eyüp, ben blok kırayım, sen adayı genişlet. Ben sana blok vereceğim.
Tamam.
Tamam da bir saniye ilk önce. Eyüp üstünden çekilir misin bloğun?
Tamam.
Oğlum bloğun üstünden çekil.
Tamam.
Kıramıyorum.
Hadi.
Eyüp uçta mısın ha? Lan uca gitmemişsin. Eyüp bak. Ver. Bak ben de şuraya geçeceğim.
Tamam.
Tamam bak şimdi geçtim. Hı.
Allah. Allah.
Tamam şimdi işte ben kırıyorum blokları.
Kır lan kır. He, kır kır. Daha ben yeni süpürdüm.
Sonra şey gideceğim, bunları yapacağım. İlk önce kendime bir kazma yapacağım. Mecburiyet. Hatta sana da yapayım o sırada.
Tamam yap lan. Hadi göreyim.
Ama inşallah yeter odunumuz.
Göreyim. Göreyim lan.
Aynen tam yetiyor, tam.
Göreyim. Göreyim. He.
Tam yetiyor, dur. Eyüp sakın öldürme şu an.
He.
Sen de kazmanı at. Atamadım. Atamadım. Attım.
Ha, hadi ver lan, ver lan şolunu şeyi.
Tamam bana gelmedi değil mi? Şimdi ben kendim sandık yapacağım. Ha, tam içine düşmemişim.
Hı? Evet.
Bana gelmesi lazım.
Aa.
Aha. Bana ver o eşyaları.
Ne?
Sana bir sürü eşya gitti. Hepsini ben kırdım.
Bu. Tamam. Oraya gidiyor. Bana geliyor otomatik. Bu. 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 Şu üç taş da benim. Bu. Bu. Bu.
Ha, hayvan oğlu hayvan. Hepsini bitirdin.
Eyüp ne yapalım? Mecburiyet yani. Ay dur. Lan. Lan.
Yuh lan.
Aa, ne oluyor? Oğlum.
Lan.
Telefonun içinden geçti.
Allah.
Lan. Lan bütün bloklar sayılıyor şu an. Çok iyi.
Evet.
Envanterim niye doluyor? Dolmuyormuş. Oyunu baga soktuk. Aa, bana niye vuruyorsun?
Sen de bana vurdun.
Eyüp oyun sana vurdu. Bende bir sürü eşya vardı.
Oha ben... Lan.
Şu an bütün eşyalarımız gitti. Kasamayız oyunda.
<laughs>
Eyüp oyunda nasıl kazanacağız? Arkadaşlar şu an bütün levelleri atladık. Oyun bitti. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Ben oyunun ne olduğunu anlıyorum.
Aa, oha.
Aa,
Lan köylü uçuyor. Onlar Bunlar benim.
lan Allah.
Bunlar. Money 100. Hero Gom ne? Ne olduğunu anladın mı daha yeni?
Hayır anlayamadım.
Eyüp bana ver bana.
Bunlar Ya.
Toprakları bana ver. Eyüp sen oradan bir gider misin? Çünkü bana bir şey gelmiyor.
Sen gideceğim.
Tamam, hadi git.
Çalışmanın aslında üstüne çıktım. Anne.
Bakalım kime gidiyor?
Ben bu şeyin niye geldiğini anladım.
Eyüp bu çok işe yarıyor. Hem de düşündüğünden fazla işe yarıyor.
Lan git lan. Siktir lan. Annemin siktiğimin. Lan siktir lan.
Şu an aşırı işe yaradı.
Lan siktir Allah. Ya hiç gelmiyor lan.
Neyse taş kırayım ben de. Taş eşya. Aa sandık.
Lan.
Aa. Neler geldi? Mükemmel. Ekmek falan geldi, iyi.
Allah. Allah.
Lan.
Lan.
Ama yine başladı lan. Yine bütün bloklar kırılıyor.
Ya al işte yine başladık.
Ay.
Vallahi yine başladık.
Aynen. Dur ben. Ay.
Ay.
Yanlışlıkla vurdum bak. Sakın vurma. Bütün eşyanın yine gitmesini istemiyorum.
Sandıkla.
Gel sandık yaptım.
Ne koyacağız işi?
Oraya sana bir kazmanı vereyim. Kazma yapmıştım da. Abi köylü sanırım bu sefer işe yarayacak.
Aa, ne vuruyorsun ya?
Aa, köylüye vuruyorum. Eyüp sakın vurma.
Açtım. Çağır domuz mu?
Şey, alayım.
Çağır inek.
Şey.
Lan.
Aa, Eyüp elimde köylü var.
Nerede?
Elimde.
Bakayım.
Bak sakın vurma bak. Bloklarla aldım.
Ya neyle aldın bunu?
Şey Moni ile aldım. Moni diye bir şeyle aldım. Dur koyayım şuraya. Tamam. Aa madenci.
Ha!
Lan
Gitti adam. Adam gitti lan.
Eyüp money kazanacağız. Sanırım otomatik madenci bulduk. Ama
Lan niye bana vurdun?
dur. Yanlışlıkla vurdum bak. Bir şey yapma ne olur. Yanlışlıkla vurdum. Yanlışlık olur böyle şeyler. Eyüp ben kıracağım. Şu an money kazanacağız yani para. Para kazanıp bir şey alacağız.
Ne alacağız?
O böyle çalışan alacağız. O da otomatikman kıracak ve bizim kırmamıza gerek bile kalmayacak.
Lan domuz çıktı.
Domuz çıktı lan. Ya biz Müslümanız. Git domuz.
Siktir. Siktir domuz.
İnektir şeydir alırım ben. Aa, koyun. Koyun iyidir. Koyunu öldürme.
Ya neyi öldürmeyeyim lan?
Koyun çünkü lazım, çiftleştireceğiz onları. Lazım bir şey olur yani.
Yani
Koyun lazım işte. Onları çiftleştirip o koyunu yok edip yatak yapacağız öyle öyle. Aa kömür.
kabak niye işe yarayacak?
Kömür. Kabak belki kar falan çıkar. Bir işe yarar. Eyüp dur, bütün eşyaları alıyorsun ha. Aa, ne geldi?
Aa!
Aa, dur.
Bok gibi ya.
Çağır inek mi? Bu ne? Aa deniz kaplumbağası. Tilki çıktı. Lan deniz kaplumbağasına verdi bu. Sen de git. Lan!
Ya bunu evcilleştirirdik. Evet, ne yaptın?
Çağır inek. Bu ne? İnek çağırdım.
Bu bana toslamaz lan.
Bu neyse oğlum iyi bir şey en azından. Şu bizim köylü Muhittin nerede? Ha.
Muhittin lan.
Evet ismi artık Muhittin. Oğlum ne yapıyor?
Dur dur.
Lan eşek. Bütün eşyaları sen aldın. Ben de geliştirmek istiyorum.
Dur Eyüp, ben sana blok koyuyorum ya sandığa. Sandıkta bir sürü kazmadır, bloktur var ya.
Bakayım. Aa, gerçekten de blok. Vallahi blok.
Ben sana kırıyorum. Aa, sandık.
Allah.
Ne çıktı? Ben sana vurmadım. Sandığa vurdum. Aa, güzel şeyler çıktı. Neyse dur o zaman bir saniye. O Muhittin, aa, lapismiş ya.
Lapis mi kusacağım?
Ben bir paramı bir 1000 yapıp geliyoruz. Evet hayır, videoyu durdur.
Neden?
İyi, 1000 yapıp paramızı geleceğiz.
Tamam.
1000 yapıp paramızı geliyoruz.